Arkadaşlar, bugün merhaba, sizinle birlikte bir tane uygulama tanıtacağım size. O uygulamadan istediğiniz şekilde her oyunu hileli yükleyebilirsiniz. İlk önce yüklediğim yeri göstereyim. Google'a girip şunu yazıyorsunuz. Play Mod. Play Mod. Ondan sonra karşınıza böyle mavi Play Mod yazısı çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Oradan indir tuşları var. Onlara basıyorsunuz. Ben şu anda izin vereyim. Hem yeniden şey yap diyor. İstemiyorum. Ben indirdiğim için şu mavi indirlere basıyorsunuz orada. Biraz bekledikten sonra yani orada yukarıda hemen bir şey çıkıyor. Orada aça basıyorsunuz. Oradan şeyler oluyor. Ve burada bütün oyunları hileli yapabilir. PUBG, ondan sonra şey falan. Şimdi ben indirdiğim için böyle bir şey çıktı benimkinde. Mod'da. Ben Toca Life yüklüyorum. Şu anda bekliyorum. Siz de istiyorsanız benim YouTube hesabımdan beni takip edin. Ve Instagram hesabımı vereyim. Şu anda benim babaannem kullanıyor Instagram hesabımı. Ben kullanmıyorum çok. O yüzden onun fotoğrafı var. Bir de abimin fotoğrafı var. Şu an bilmiyorum. Ama beni takip etmek istiyorsanız görüyorsunuz. Buradan bana yazabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.